Merhaba arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre okumayı öğrenmeye devam ediyoruz. Önceki videolarda tenvin konusunu işlemeye başlamıştık. İlk olarak tenvinlerden üstün, daha sonra da esreyi öğrenmiştik. Şimdi tenvinin ne olduğunu, üstünün ve esrenin ne olduğunu kısaca tekrar hatırlayalım. Tenvin harflerin sonunu sakin nun olarak okutan iki üstün, iki esre ve iki ötreden oluşuyor. Nunlamak olarak tabir edeceğimiz tenvin Arapçada sadece isimlerin sonunda bulunur. İki üstün ise harflerin üzerinde sola yatık üst üste iki çizgi olarak bulunur. Kalın karakterli harflerde an sesini, ince karakterli harflerde ise en sesini verir. İki esre ise harflerin altında sola yatık üst üste iki çizgi şeklinde bulunur. Kalın karakterli harflerde i'dan i'ye geçişli ın şeklinde bir ses, ince karakterli harflerde ise in sesini verir. Bugün ise tenvinin son konusu olan iki ötreyi işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Tenvinlerin sonuncusu olan iki ötre harflerin üzerinde vavla hemzenin birleşmiş şekli şeklinde bulunur. Kalın karakterli harflerde un sesini, ince karakterli harflerde ise ün sesini verir. Şimdi tüm harflerimizi iki ötreli şekilde telaffuz edelim. Ün, bün, tün, fün, cün. Bu harflerimiz ince karakterli olduğu için ün sesini aldık. Hun, hun. Bu iki harfimiz de kalın karakterli olduğu için un sesini aldık. Dün, zün, zun. Ra harfini tekrar hatırlayalım. Üstün ve ötrede ya da iki üstün ve iki ötrede kalın karakter sergiliyordu. Ama esre veya iki esrede ince karakter sergiliyordu. Dolayısıyla iki ötrede kalın karakter sergiliyor ve un sesini alıyoruz. Vun, zün, sün, şün, sun, zun, bun, zun, un, gun, fün, un, kün.
Lün, mün, nün, vün, hün, yün. Tüm harflerin iki ötreyle telaffuzu bu şekildedir. Şimdi ise iki ötrenin bulunduğu kelime örnekleri verelim. Kitabün, ezvacün, kesirun, adlün, rusulün, ehadun, ve la havfun. Önceki videolarımızda yaptığımız hatırlatmayı tekrar yapalım. Kur'an-ı Kerim harflerini öğrenmek, yani Arap harflerini öğrenmek sürekli telaffuz etmeyle alakalıdır. Eğer sürekli telaffuz etmezseniz dilinize oturmaz, dolayısıyla güzel bir telaffuza sahip olamazsınız. Bunun için de akıllı telefonunuza ya da tabletinize bir elifba uygulaması indirmenizi ve oradaki harflerin telaffuzlarını dinlemenizi, daha sonra da tekrar etmenizi tavsiye ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.